Abi biz yerimize geçiyoruz. Biz geçiyoruz yerimize.
Son kişi ölene kadar. Karşı takımda son kişi ölene kadar. Yani bir amaç yok. Bomba ya da bayrak yok.
Güzel, tamam.
Girip temizleyip çıkacağız.
Ölüm maçı. Kral, sizin ev burası, bizim ev burası. Bayrak ikinci katta tam karşıda.
Abi bizim takım gelsin Uğur abi.
Tamam.
Adamları uyar, içeride taramalı çıplak yere sıkmasınlar.
Tamam.
Rica ederim.
Tamam. Haydi beyler. Şuradaki kamuflajlıyı alıp gelek. <laughs> Abi kamuflajlıyı alalım. <laughs> Agalar gelin.
Kalkanları almayacağım.
Binamız burası. Abi üst kat, ikinci kat, orta tarafa bayrak çıkardığımız zaman ya da kenardaki bayrağı çıkartıp salladığımızda oyun biter. Oyun bizde. Tamam mı? La oğlum kamuflaj diye alaydın ya.
Kamuflajlıyı al çabuk çabuk.
<laughs> Vur! Ver lan kamuflajlıyı. Kalk. Bana bak. Bak kırarım kafanı bak.
Gidip alıp geliyor.
<laughs> Onu ben yaptım.
Gidip alıp geliyor.
<laughs> Tamam tamam hadi ağlama, dur ağlamasın, bırakın.
Bir oyun onlarda, bir oyun bizde mi yap?
Aynen öyle yaparız. Çünkü hallederiz. Buna bir tane kemer bulmamız lazım. Agalar bak şimdi oyun çok basit. Birincisi karşı tarafta olduğu için, tamam mı? Buradan çıkan herkesi bir arkadaş vurmaya çalışacak, tamam mı? Oradan biri. Bizim amacımız şu. Adamların iki tanesi buradan gelecek. Bak yüksek ihtimalle yapacakları planlardan bahsediyorum.
Kaç tane kaç kişi?
Bir kişi bu kısımdan gelecek dışarıdan. Tamam mı? Bizi arkalamaya çalışacaklar. Bunu yaptırmamamız lazım. Bunun için
Ben şöyle bir şey söyleyeyim abi burada. Buradan gelecekler için biz daha avantajlıyız. Çünkü merdivenin üstüne çıkıp onlara nişan alabiliriz.
aynen öyle kanka.
Yükseklik avantajı.
Onların açısı yok.
Direkt binanın içine girebiliriz.
Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Açıkta mı bekleyeceğiz onları yoksa pusu mu kuracağız gelecekleri?
Açıkta beklemeyeceğiz.
Abi
Şöyle
Açıkta vurulur.
açıkta bekleme.
ki mesela
Açıkta kesinlikle bekleme.
Hayır demek istediğim şu.
Bak şimdi ben seni yerleştireceğim, dur. Yerleştireceğim, tamam mı? Birincisi abi. Kanki kim geliyor? Sen neredesin biliyor musun?
Neredeyim?
Buradan yukarı çıktın. En baş tarafta cam var. Bu tarafa doğru bakan. Tamam mı? Yani tam burası. O cama çık. Direkt gözetle. Gördüğünü al. Ama hızlı şekilde gitmen lazım. Buradan direkt karşıya şey yapacaklar. Basmaya çalışacaklar, tamam mı? Bir ikincisi.
Bir ikincisi kanki sen şurada köşeye geç. Tamam mı? Kendini gösterme. Olay şu. Duvar burada ya. Bak hareket şu.
Şöyle
Çıkart kendini, tamam mı? Gördüğüne sık. Aynısını bize de yapacaklar çünkü.
tamam. Şunun yerine mesela içeriye girip içerideki pencerelerden de sıkma şansımız yok mu? Alt kat gibi üst kata girip.
Kanka içeri girip bak şu anda hızlı bir şekilde oyunu almaya çalışıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Sen içeri girene kadar onlar yer.
Oyunu hızlı almaya çalıştığımız için.
Anladım.
Yani bir tane adam merdivenden içeriye bakacak. Sen önden çıkacaksın, yukarı geçeceksin köşeye. Biz seninle birlikte, tamam mı? Karşı tarafa atağa kalkacağız. Ne yapacağız? Biz ikimiz karşı tarafa koşacağız. Bir kişi de kalkanlı olacak.
Abi ben koşamayacağım, ben sniper gibi oynayacağım. Yerleştireceğim. Koruma koruma.
Tamam kanki.
Yani buradan sıkarken arkamı buraya kullanayım olacak değil mi?
Koruma ateşi
Çünkü yani maksat yani çünkü şu
olacak çünkü burada da bir adam olacak.
Komutanım.
bu
Konumun neresi? Konumun? Tamam. Tamam. Ha. Şimdi bir saniye bak. Adamlar buradan da gelebilir. Arka. Kim olsun o zaman? Arkacımız valla sen ileride olacaksın Mufi. Ertuğrul arka sende, tamam mı? Adamlar bir saniye. Bir saniye abi, çok özür. Adamlar bizi görmemişse sen git bas hepsini vur abi. Tamam mı? O iş sende. Yani sen önce bizi koru. Baktın ki adamlar burayı takmıyor, sen gir vur. Çünkü onlar bizden bir kişi fazla şu anda. Mufi biz bayrakçıyız. Abi sen de Veysi Uğur'lasınız. Tamam mı? Paslaşın. Sağ sol artık sen kimi nereye gönderiyorsan. Buyur geç abi. Tamam Uğur. Bir arkadaşı binaya koy. Uğur. Bir arkadaş şuraya girsin bence. Binadan vurur. Mufi ses. Tamam. Mufi karşıya gir, 10 saniye sonra başlayalım mı? Olur mu? İbo burada mısın?
Abi biz bu kanalı kullanıyoruz. Siz yan kanalı kullanın. Tamam, 10 bize ait.
Tamam, aşağıdan başlayalım. 20 saniyemiz var. Tamam mı? Islığımla başlıyoruz. Burada kim kalıyor? Niye? Arkacısın sen, tamam. Bence gel altına gir. Burada bekle. Sıkma abi oraya. Oraya sıkma. Binanın arkasına geçin. Islığımla beraber başlıyoruz. Başlıyoruz. Ertuğrul. Ertuğrul.
Geç abi hemen. Orada bekle, biraz bekle, arkadan bastır. Aynen orada bekle sen.
Kanki siz buradasınız, tamam mı? Bir, yukarıda şeydesin, camdasın. İki, kanki yan taraftan orayı gözetlemen lazım.
Tamam.
Üç, sen bu taraftasın. Yani şu anda buraya gelecek olan sağdan soldan tehditleri koruduk, tamam mı?
Tamam.
Kanki kalkanı kim alıyor? Aga sen kalkanı al. Tamam mı?
Ama bak oyun esnasındayken bir baktın kalkanla oynayamıyorsun, kalkanı bırakabilirsin.
Kalkanı aldığın zaman
Eğer oynayamazsan.
aynen öyle.
Yani farz değil o kadar.
Yapmamız gereken tek şey şu. Kalkanı alıp karşıya geçmek. Tamam mı? Biz seni karşıya geçirirsek diğer türlü adamları da biz çok güzel koruruz. Ne yapacak bir adam?
Ya kilit, iki tane kilit şey var. Bir tanesi karşı binaya yerleşmek, bir tanesi de burayı korumak.
Aynen öyle. Kim abi?
Atışı üstüne almaması lazım değil mi?
Unutuyorum.
11'e geçiyoruz biz, 11.
11'e geçtik.
Buradayım abi şu an.
Ya üst kata çıkmaya da çok gerek yok. Alt kattan başlayabilirim. Bence onlara da söyleyeyim. Abi alt kattan başlasak olmaz mı ya?
Fuat abi geliyor mu ses sana şu an? Ses geliyor mu sana? 11'e gel, 11'e.
Söylüyor.
Abi aşağıdan başlayalım, aşağıdan.
Tamam, aşağıdan başlayalım. 20 saniyemiz var, tamam mı?
Abi bir saniye, bir saniye. Kanki sen de karşı tarafa geçeceğiz biz seninle, tamam mı?
Tamam. Ben seninle geleyim.
Agalar herkes yerini anladı mı?
Ben bu bina değil diğer bina.
Orta yukarıdasın. Abi hazırız.
Otomatiğe almamda sıkıntı yok değil mi?
Arkadayız abi, uzaktayız. Tamam, ıslıkla birlikte başlayacağız. 1, ikinci kat yukarısı. 2, buradan kontrol et, gelen olmasın. 3, o tarafı kontrol et kanki, sen de orayı kontrol et. Aga biz üçümüz, sen gel. Dur sen orayı kontrol et, sen de gel kanki benimle, tamam mı? Aga üçümüz karşıya koşacağız, sen orada bizi koru, tamam mı?
Ben maviye geçiyorum. Abi ben koşamam.
Sen oraya geç, bizi koru, biz
He, üçümüz geç.
Akmıyor ki.
direkt karşıya koşacağız, tamam mı?
Tamam.
İkimiz speed atacağız.
Karşı bina hemen.
Aynen öyle. Aga ikinci karşı binanın öteki tarafına.
Hazır! Hazır! Başlayın. Uğur sen git.
Başladı ıslık geldi, ıslık geldi.
Islık geldi, bas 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 bas. Çok iyi geçti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bekle. İlerle. İlerle çabuk. İlerle, ilerle. Efendim? Uğur söyle. Uğur. Yardır. Yardır, yardır. Abi arkadan git sen. Ses geliyor. Aynen. Geç. Veysi eve girsen. Aynen. Dikkat et ama oraya. Mufi tam bayrağın dibindeki binada birisi var. Arkasında da iki kişi var. Uğur. Abi tam karşıda birisi var. Onu bir temizle ya. Uğur. Girmen lazım abi senin. Koruyacağım. Gir. Uğur. Uğur tam orada, tam karşında. Mufi.
Vuruldum. Vuruldum. Gençler vuruldum, çıkıyorum. Vuruldum. Kanka camdan sıktı ya. Uğur yakaladı ya.
Vurulan arabaya geçsin. Mufi, Uğur binayı temizledi. Girsen, bayrağa girebiliyorsan pencereden atla. Geldim buradayım. Mufi nerede? Neredesin? Anlamadım. Ver ver ver. Kolla sen. Kolla. Mermi bitti ya. Abi. He? Ne yapacaksın? Nerede adam? Yok abi. Koruyayım mı?
Ah, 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 ah.
Vuruldum, çıkıyor. Vurulan çıkıyor. Bize bu kadar yeter ya, burada durak.
Efendim. Tamam. Nerede? Bekle. Oyala, oyala, oyala. İn, in, in. Bekle. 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 Çık. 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 Vuruldum. Vuruldum. Vuruldum.
Yok, yakmıyor o kadar lan.
Nasıl bu bayık güzel mi?
Çok iyi, çok iyi. Adamları burada çok iyi kesti ha. Valla bizim adamlar iyi kesti. <laughs>
Vallahi bilmiyorum, Fuat abi yıldırım gibi geçti oraya.
Kanka bizim sıkıntımız neydi biliyor musun? Hepimiz orada stabil kaldık. Bir baktım 5 kişi de şurada. Bak şu anda Mufi bayrağı alıyor.
Ben şu binaya çıktım ya. Hepsini Fuat abi sıkıştırmıştım burada, son anda koştu.
Ben Ali'yi kesiyorum değil mi İbo?
Bayrağı aldı şu an. Şşş.
Kim o? Bu koşan kim?
Mufi.
Bizden mi sizden mi?
Bizi alan.
Abi bak şu orta taraf var ya.
Onlardan.
Mermi
Evet abi. Bayrak yerinde.
İşte Ali nerede İbo?
Oyun bitti beyler.
Oyun bitti.
İbo ben Ali ile çatıştım değil mi?
Kimle?
Burada Ali ile mi?
Konuşacağız bu konuyu.
Abi ben koşamıyorum ama gelsene.
Benim adamım burada. Şunu alacağım.
Biri beni bu binada sıkıştırdı. Buradan atış yapıyordu. Sonra bak yukarıdaydım ben.
O işte.
Fuat abiyi tek vurabildim sadece.
Kim vurdu beni?
Ben.